Erdoğan siyasetteki ilk döneminde Erbakan'a karşı bayrak açtığında partideki genç kanadı temsil ediyordu. Erbakan çekilsin demeye cesaret edemediği için altmış beş yaşına gelenler emekli olsun demişti. Böylece siyasetteki yolunun açılacağını umuyordu. Kendisi halen altmış sekiz yaşında. Pek emekli olmaya niyetliymiş gibi de görünmüyor. Üstelik daha dün Genelkurmay Başkanlarının altmış yedi yaşında emekli olmasını öngören yasayı değiştirip mevcut komutanın görev süresinin yetmiş iki yaşına kadar uzatılmasının yolunu açtı. Erdoğan'ın iktidarın gençlere devri hevesini kaybetmesinin tek nedeni yaşlanması değil. Asıl iktidarın elinden alınacağı korkusu. Kendisinden öncekiler gibi o da ne olur ne olmaz endişesiyle yerine bir halef yetiştirmedi. Padişahlıktaki gibi tahtın babadan oğula geçmesi alternatifi ise eh, eldeki potansiyel ışığında pek mümkün görünmüyor. O yüzden bütün yatırım yeni siyasetçiler yetiştirmeye değil, Erdoğan'ın ömrünü uzatmaya yapılıyor. Gittiği yere kadar. Genelkurmay'daki yaş uzatma kararına gelince, elbette o kararda da Orgeneral Yaşar Güler'in iktidara sadakati kadar yerine geleceklerin onun kadar sadık olamayabileceği endişesi rol oynadı. Siyasi tarihten haberdar olanların iyi bildikleri gibi Türk ordusu hep kendini Cumhuriyet'in koruyucusu rolünde ve hükümetlerin üzerinde görmüştür. Bundan sapmaya ve başbakanın emrine girmeye kalkanlarsa ya bin dokuz yüz altmışta olduğu gibi devrin iktidarıyla birlikte yargılanmış ya da Çiller hayranı Doğan Güreş gibi Takşak Paşa diye alay konusu olmuştur. Erdoğan'ın tek adam rejimiyle birlikte ordu tamamen takşak düzenine geçti. Ancak on beş Temmuz deneyimi o zeminin sanıldığı kadar da sağlam olmadığını gösterdi. Şimdi Erdoğan silahlı kuvvetlerdeki cumhuriyetçilerden sonra orduya yerleşmesine göz yumduğu kadroları da temizlemeye çabalıyor. Ama o işi büyük oranda cemaate teslim ettiği için orduda kendi tabanı yok. O yüzden kendi siyasi ömrüyle birlikte devşirdiği komutanların görev süresini de uzatarak iktidarını bir darbe tehlikesinden korumaya çalışıyor. İşi zor, çok zor.